İnternet sitesini hazırlarken JPEG mi yoksa PNG dosyaları mı kullanacağız? Buna nasıl karar vereceğiz? Öncelikli olarak web sitesi içerisine bu JPEG veya PNG uzantılı dosyaları attığımız zaman arasındaki farkları görmemiz lazım. Arasındaki farkları görebilmek için hemen File üst menüsü, Place, klavyeden komut D kısa yolunu da kullanabilirsiniz. Hemen açılan Import penceresinden grafiklerle çalışmak, Dry Plus logo JPEG dosyası ve yine Shift tuşuna basarak Dry Plus logo PNG dosyasını da seçip aç butonuna basarak hemen birer tıklamayla her iki dosyayı da açıyoruz. Şu anda her ikisini de karşımıza getirdiğimizde hemen Preview üzerinden bir bakalım. Arasında herhangi bir kalite problemi yok. Dosyaların boyutlarına bir bakalım. Bunun için hemen Design bölümüne geçtikten sonra nesneyi seçelim. Bu dosyaların olduğu klasöre bakalım. Klasör Adobe Muse uygulama dosyaları. Bunun içerisinde grafiklerle çalışmak. Klasör içerisinde hemen şuradan büyüklük seçeneğini de seçip her iki dosyanın boyutuna bakıyorum. Dry Plus logo JPEG 34 KB, Dry Plus logo PNG 32 KB. Genelde PNG dosyaları JPEG dosyalarından daha büyük dosya boyutuna sahip olurlar. Ancak şu anda tam ters bir durum yaşanmış durumda. Yani çok az da olsa yine de daha düşük bir dosya boyutuna sahip. Başka ne tür farklılıkları var? Onlara bir bakalım. Adobe Muse'u tekrar açalım. Açtığımızda örnek olarak şu anda logomuzu bir kısmı gri bir arka plan, küçük bir kısmına beyaz bir arka planda bıraktık. Buradaki beyaz arka planda yerine göre, yani sayfasına göre farklı renkler de oluşabilir. Peki bu renkler değişirken etrafında bulunan çerçevesinin, bu objenin çerçevesini oluşturan şuradaki alanlar nasıl? Bir JPEG dosyasına baktığımız zaman bakın çerçevesindeki boş alanlar, biz her ne kadar transparan da desek Photoshop'ta bunu yaparken veya Illustrator'dan export alırken her ne kadar transparan da desek buradaki alan JPEG'de beyaz olarak kalacaktır. Ancak PNG dosyalarında böyle bir problem yoktur. Eğer burası şeffaf yani transparansa yine export işleminden sonra da PNG uzantılarında aynı şekilde burada da şeffaf olarak kalacaktır. Eğer arka plan nesnesi değişkenlik gösterecekse o zaman PNG dosyalarını Adobe Muse'a alabiliriz. Ama arka plan özelliği değişmeyecekse ve özellikle dosya boyutunda tasarruf da sağlamak istiyorsak, çünkü internette her kullanıcı aynı bağlantı hızına sahip değil, genel bir yapıyı düşünmemiz lazım. Hatta en düşük seviyedeki olanı düşünerek birçok şeyi hareket etmemiz lazım. O yüzden Diğer arka plandan bağımsız hareket edecek olan objelerde JPEG dosyaları kullanabiliriz.